Ben bir karar verdim. Soner'le evliliğimize bir şans daha vermeye karar verdim.
Emre? Hayatım ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Melek artık konuşabiliyor. Eğitimine başlaması gerek.
Ondan bahsetmiyorum Emre. Hicran Hanım'la ne oluyor? Ya kadına çok kötü davranıyorsun.
Kötü davranmıyorum. Sana öyle gelmiştir.
Yapma Emre. Ya kadın soru soruyor, suratına bile bakmıyorsun. Resmen yok sayıyorsun. Yani evlenecek diye böyle yapıyorsan eğer.
Ne diyorsun Yeliz sen? Neyi ima etmeye çalışıyorsun?
Bir şey ima etmeye çalışmıyorum. Yani evlenince Meleği ihmal edeceğini düşünüyorsan eğer diye söyledim. Kendi hayatını düşünmesi Meleği ihmal edeceği anlamına gelmiyor ki. Ne bileyim, düzenli bir hayatı olacak, mutlu olacak. Senin daha çok memnun olman gerekiyor. Bu durum Meleğe de pozitif yansır. Hem onu da anlamamız lazım. Belli. O adamı çok seviyor. Çok aşık. Sonradan kavuştular böyle. Çok güzel oldu. Ne bileyim, biraz tolerans göstermeliyiz ona karşı.
Yeter Yeliz. Hicran Hanım'ın özel hayatı bizi ilgilendirmez. Ben bu konuda seni defalarca uyardım. Lütfen bir daha bu konuyu açma.
Tamam. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben Melek'e bakacağım.
Emre de sana sırt çevirdi Hicran. Artık hiçbir dayanan kalmadı. Şimdi ait olduğun yere, çöplüğüne geri dönebilirsin.
Emre Bey, bazı tatsız gelişmeler yaşandı biliyorum. Ama artık sonra...
Artık bunu kabullenmek zorundasınız. Meleğin eğitimi için bir öğretmene ihtiyacı var.
Elbette yani benim buna hiçbir itirazım yok. Ama benim söylemek istediğim...
Melek.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Adını yazmayı biliyor musun? Hadi adını yaz.
Hicran abla ne olur yanımda kal.
Olmaz. Sizden dışarı çıkmanızı rica edeceğim. Melek'i yakından tanımam için baş başa olmam gerekiyor.
Mümkünse yanınızda kalsam.
Ne yazık ki mümkün değil. Melek'le baş başa olmam daha doğru olur. Siz de takdir edersiniz ki aramızda bir güven inşa etmemiz gerekiyor.
Ne olur gitme.
Bir tanem, Meleğim, her şey senin iyiliğin için. Hep okula gitmek istiyordun ya. Bak işte okula hazırlanıyorsun. İyi dersler.
Teşekkürler. Hadi Melek. Nerede kalmıştık? Adını yazacaktın. Hadi bakalım.
Kolay gelsin.
Vallahi şimdi diyordum ki Hicran gelse de şöyle karşılıklı demli bir çay içsek. Zehra bardakları getir kızım hadi.
Sağ ol Nedim abla, hiç canım istemiyor.
Aa, olmaz öyle şey, içeceğiz. Hadi kızım çabuk ol, çabuk ol, hadi Zehra. Bu da bir ağır bir ağır. Hadi karşılıklı Hicran'ımla güzel bir çay içeyim. Zehra, hani biz kara kılçık bulguru almıştık ya kilerde bir paket. Hadi koş kızım onu getiriver, hadi.
Ya abla şimdi onca poşetin içinde ben nereden bulacağım kara kılçık bilmem ne bulgurunu? Normal bulgurlu olmuyor mu o ya?
Olmuyor Zehra, olmuyor. İlla kara kılçık bulguruyla olacak Zehra. Her şeyde bir bahane buluyorsun bir kızım. Aa, bir şeye de itiraz etme. Hadi. Dur. Bardağı getirir, tabağı getirmez. Sen al bunu.
Teşekkür ederim.
Hadi. Hicran, senin şu geçen günkü öğretmen meselesine mi canın sıkıldı? Ha, ona mı bozuldu?
Yok ondan değil Nedime abla. Yani Melek'in tabii ki bir öğretmene ihtiyacı var. Ama Melek çok hassas bir çocuk biliyorsun. Ya öğretmenin ona nasıl davranması gerektiğini bilmesi gerekiyor. Yoksa Melek yine içine kapanır, sessizleşir diye çok korkuyorum. Ama başka bir mesele var.
Nedir? Dök içini Hicran, hadi rahatla kızım.
Sabahtan beri Emre Bey'le konuşmaya çalışıyorum. Derviş amca Soner'i şikayet etmiş. Dün Soner'i apar topar alıp götürdü polisler.
Aman Allah'ım. Söz falan olmadı yani.
Yok olmadı.
Ay Hicran, sen bana çok güzel müjdeli bir haber verdin kızım.
Ben de o kadar rahatladım ki bir bilsen.
Oh, şükürler olsun.
Ya bundan sonra Melek'e de o konaktaki kimseye de bela olamayacak.
Gerçi neme lazım şimdi, meleğimizi arabanın önünden kurtardı falan filan ama... Kızım o adamı içim pek almadı benim ya. Öyle gözleri falan felfecir okuyor. Tehlikeli biri gibi. Gerçi şimdi Allah için. Yani Emre Bey seni korumaya çalıştı. Yani sen öyle Soner'e söz verdin falan filan <laughs> deyince bozulmadı değil tabii Emre Bey.
Benim de derdim o ya. Mecbur kaldım öyle demeye. Neyse ki atlattım. Emre Bey'le de konuşmaya çalışıyorum. Beni dinlemiyor.
Hicran, bak ne olursa olsun sen git kızım Emre Bey'in odasına konuş. Sen onun çalışanısın. Emre Bey adaletli adamdır. Öyle zorda kalanı anlayış gösterir. İzah edersen anlar seni. İnan buna bak Hicran. Hadi iç çayını güzel kızım.